Biz onu genellikle askeri ve siyasi yönleriyle bilsek de Atatürk'ün sanata ne kadar düşkün olduğunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Peki ama senaryo yazdığını, hatta bir filmde rol aldığını biliyor muydunuz? Fuat Uzkınay'ın 14 Kasım 1914'te Ayastefanos Rus abidesinin yıkılışını filme çekmesiyle başlayan Türk sinemasının serüveni Cumhuriyet'in ilanından sonra daha da hızlanarak ilerler. O yıllarda yani 1933 yılında gazeteci Nizamettin Nazif Tepedelenlioğlu Bir Millet Uyanıyor isimli bir senaryo yazar. Yazdığı senaryoyu bir şekilde Atatürk'e ulaştırır ve onun da onaylamasını ister. Atatürk'ün senaryoyu beğendiği müjdesini alınca da sevinçten havalara uçar ve daha da cesaretlenerek işi daha da ileri götürür ve Atatürk'e rol teklif eder. Ardından tedirgin tedirgin günlerce gelecek cevabı bekler. Rolü ise mecliste okuduğu nutku köşkte film için tekrarlamasıymış. Sonra ne mi olmuş? Sonrasını Nizamettin Nazif anılarında aynen şöyle anlatmıştır. Atatürk Çankaya'da bizi kabul etti. Biraz izahat istedikten sonra fon olarak getirdiğimiz kara örtünün önüne geçti ve nutkunu irada başladı. Makine rahat rahat işliyor, şefin sesi çok rahat değiştirilebiliyordu. Bu arada sol taraftaki bir kapının önünde Bayan Afet, bir milletvekili ve General Kazım Karabekir beliriverdi. Üçü de yüksek sesle konuşuyorlardı. Atatürk'ün yüzünde ani bir değişiklik oldu. Onlara dönüp seslendi. "Susunuz, film çeviriyoruz. Salona gidiniz." Atatürk'ün siniri bozulmuştu bir kere. "Bırakalım" dedi. Filmcilerin ısrarıyla devam etti. O sırada bahçıvanla bir kişi kapının yanında gülüşmeye başlamasın mı? Atatürk bu kez gürledi. "Ne o? Biz burada komedya mı oynuyoruz? Yoksa bir devlet şefi gibi halka mütalaamızı mı bildiriyoruz? Bu ne terbiyesizliktir? Gülmeyiniz, çekiliniz, yıkılınız gidiniz." Sonra nutkunu tamamladı. Filmcileri uğurladı. Öykünün devamı daha da ilginçtir. Tepedelenlioğlu'nun aktardığına göre Cezmi Ar filmleri alıp hemen İstanbul'a döner. Film yıkanır. İpek Film Stüdyosu'nda ilk kopyayı izleyenler arasında Muhsin Ertuğrul ve Nazım Hikmet de vardır. Filmi izlerken eleştirmeye başlarlar. Keşke başka açılardan da çekselerdi. Ses daha iyi olabilirdi vesaire. Tam onlar bu eleştirileri yaparken izledikleri filmdeki Gazi gürlemeye başlar. "Burada komedya mı oynuyoruz? Çekiliniz, yıkılınız." Muhsin Ertuğrul'la Nazım dona kalırlar. "Eyvah, canlandı bize bağırıyor" diyerek salondan dışarı fırlarlar. Halbuki bu gürleme Atatürk'ün çekimler sırasında bahçıvan ve yanındakilere yaptığı sert uyarının kayda alınan kısmıdır. Ne var ki Çankaya Köşkü'nde çekilen sahneler Bir Millet Uyanıyor filminde yer almadı. Bunun nedeni de yönetmen Muhsin Ertuğrul ile reji asistanı Nazım Hikmet'in laboratuvarda yıkandıktan sonra filmi izlerken seste sorun olduğunu fark etmeleri.
Zira ilk sesli Türk filminin 1931'de çekildiğini göz önünde bulunduracak olursak Türk sineması ses konusunda henüz acemilik dönemindeydi. Tabi Atatürk'ün sinema ile alakalı tek anısı bu değildi. Öyle ki o dönemde Kemal filmin sahibi Şakir Bey, Atatürk İzmit'e giderken Gazi'ye çekine çekine kendisini filme almak istediklerini söylemiş. O da çekinmeyin, sinema sanatının icabatı neyse söyleyin, hemen tatbik edelim demiştir. Bir başka anısında ise yine Kemal Film, Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir film çekiyormuş. Çekimler uzun sürünce Atatürk Nurettin Baransel'e filmin neden bitmediğini sormuş. O da çünkü size ait sahnelerin çoğu hareketsiz resimlerden ibaret demiş. Bunun üzerine sinirlenen Atatürk, ben hayattayım. Milli mücadeleye ait bütün evrakım, kılıcım, çizmem halihazırda mevcut olduğuna göre çağırdığınız anda bana düşen vazifeyi yapmadım mı? Böyle bir teklifle karşı karşıya kalsam memnuniyetle kabul eder, bir artist gibi filmde rol alır, hatıraları canlandırırım. Bu milli bir vazifedir. Çünkü Türk gençliğine bu mücadelenin nasıl kazanıldığını canlı olarak ispat etmek, hatıra bırakmak bu filmle mümkün olacaktır, demiş. Fakat Zafer Yollarında isimli bu filmde oynamak için maalesef Atatürk'ün ömrü yetmemiştir. Peki Atatürk'ün sinemaya olan ilgisi bunlarla da sınırlı kalmayıp bir de film senaryosu yazdı desek size? Evet, 1936 ve 37 yıllarında Ben Bir İnkılap Çocuğuyum adlı Cumhuriyet dönemi yapılan yenilikleri anlatan bir film senaryosu yazar. Bu konuyla ilgili dönemin meşhur yönetmen ve senaristi Münir Hayri Egeli yazdığı Atatürk'ten Bilinmeyen Hatıralar adlı kitabında da bahseder. Atatürk, senaryosu başlarda daha çok askeri film niteliğinde yazılmış olan filmle ilgili inkılabı gelecek nesillere götürecek kıvılcım öğretmenlerden fırlayacaktır. Filmin baş kahramanı Tarık'ın bir öğretmen olması daha uygundur diyerek eğitime verdiği değeri gözler önüne serer ve senaryoyu düzeltip Münir Hayri Egeli'ye gönderir. Ve senaryoya başka neler koymalıyız diye de sorar. O zamanların sinema anlayışına uygun olarak Münir Hayri ise şu cevabı verir. Bir filmde kadın ve aşk unsuru da aranır ama bilmem nasıl emrederdiniz. Bu soru üzerine Atanın verdiği cevap ise benim de başımdan aşk hikayeleri geçti ve başlıyor o dört ayrı hikayeyi anlatmaya. Ve bunlardan bir kısmı da düzenlenerek senaryoya ekleniyor ve senaryo son halini alıyor. Ardından Atatürk, Münir Hayri Egeli'ye film çekimiyle ilgili hazırlıklara başlaması için talimatı veriyor. Ancak film ekibinde yer alan dönemin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri Recep Peker ile fikir ayrılıklarına düşünce ve üstüne bir de Atatürk hastalanınca çekimler durduruluyor ve bu film senaryosu çekilemeden rafa kaldırılıyor. Peki o senaryoya daha sonra ne oluyor? Zaman içerisinde filme aktarılmak için birkaç deneme olsa da her seferinde çeşitli sebeplerden ötürü bir türlü çekilemeyen filmin senaryosu şu an Milli Kütüphane'de iki anahtarla açılan bir kasanın içerisinde saklı tutuluyor ve hayata geçirileceği anı bekliyor.
Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.